Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sayfa yüz kırk bir. <clears throat> Cilt bir. El-Mektubul Hadi ve Sittûne vel Mi'etü. yüz altmış birinci mektup İlel Molla Salih El-Bedahşi. <clears throat> Bedahşlı Molla Salih'e gönderilmiştir. Neyin beyanındadır? Fi beyani ennel maksude. Şunun beyanında ki muhakkaki maksud neyden maksud? Min tayyi menazil sülûki, manevi yolculuk, seyri sülük menzillerini, makamlarını kat etmekten maksud nedir? Husulül imanın hakiki, hakiki imanın husulüdür. Öyle hakiki iman ki el mevkufi bağlanmış, o hakiki iman neye bağlanmış? Ala tmi'nanin nefsi, nefsin mutmainne olmasına. <clears throat> Bedahşlı Molla Salih'e gönderilen yüz altmış birinci mektup, seyri sülük menzillerini aşmaktan maksudun nefsin mutmainne olmasına bağlı olmuş olan hakiki imanın ele geçmesidir. İ'lem. Ey mürid, şunu bil ki ennel maksude, muhakkaki maksud, neyden maksud? Min tayyi menazil sülûki, seyri sülük, manevi yolculuk menzillerini, manevi yolculuk esnasındaki olan makamları aşmaktan maksut on tanedir buyurdu Efendimiz Ruhu. Ee, seyri sülük menzilleri on tanedir. İlki tevbe, sonu rıza buyurlardı. İşte bu seyri sülük menzillerini aşmaktan maksut nedir? Husulül imanıl hakiki, hakiki imanın husulüdür. Hakiki iman var, bir de mecazi iman var. Bunun diğer bir tabiri sureta iman, bir de hakikaten iman.
Bir tabirle bu işte. Hakiki iman, mecazi iman. Bu hakiki iman husulü ellezî öyle hakiki iman ki o nedir? Merbutun bağlanmıştır. Neye bağlanmıştır? Bitmi'nanin nefsi, nefsin mutmainne olmasına bağlanmıştır. İmam Rabbani söylüyor, e, nefsin dört kötü huyu var. Bir, inkar. İki, iba, yani inat. Üç, tuğyan. Dört, münazaa. Bu dört kötü huy nefiste var olduğu müddetçe o iman mecazi iman. O iman surete imandır. Bu dört kötü huy var olduğu müddetçe. İnkar, nefsin karakterinde var, Mevla inkar eder. Kalp tasdik edebilir ama nefis inkar eder. Kalbin tuğyanı olmayabilir, nefsin tuğyanı olur. İnadı da olur, münazası da olur. Efendi Kuddise Ruhu rahmetlik Mecid Hoca vardı. Zaman zaman dersi değişirdi burada. Ya Rabbi bol ve rahmet eyle. Amin. Ee, Has, rahmetlik Hasbi Hoca Efendi, Hasbi Hocamızın cenazesinde kabrin başında e, defnolundu. Definden sonra yapılan dua esnasında ruhunu teslim etti Mecid Hoca. O orada yani öldü. Şehitlikte. Evet. Şimdi Allah alem herhalde işte fi tarihinde Mecid Hoca efendi kardeşimiz, abimiz e, artık böyle çarşıda bir şey mi satıyordu da demek efendi Kudüs'ü ona o şekilde yaklaştı. Buyurmuş ki Mecid Hoca, Rabbinle kavga eder misin? Estağfurullah efendim demiş. Mevla'daki kavga olur mu? İyi demiş. Şimdi sana bir şey söylüyorum. Düşün ki e, çarşamba pazarına satış için eşyalarını serdin. Elbiseleri serdin. Malları. Birden yağmur yağdı. Ve hepsi ıslandı. Ne yaparsın demiş Mecid Hoca. Anladım efendim demiş, anladım. Ondan nasıl olur o insan? Nereden geldi bir yağmur şimdi? Islandı eyvah. Bu neymiş meğer? Nefsin münazaası.
İşlerin sahibi kim? Mevla. Ne oluyorsa ondan oluyor. Fe'alün lima yurid. Proje işliyor. Net kader. Yani nefis ne oluyor? İşte münazaa var o karakterinde. Ha? Nefsin bu dört kötü huyu var olduğu müddetçe o şahsın imanı suret. Diğer tabirle mecazi iman. Ne zaman ki bu nefsin dört kötü huyu temizlenir, şeriatı yaşayarak, tarikatı tatbik ederek temizlenir, o zaman o iman neye döndü? Hakikate. Diğer tabirle hakiki iman olmuş oldu. O zaman aynı zamanda nefis de mutmainne olmuş oldu. Şimdi buyurdu ki e, hakiki imanın husulü nefsin mutmainne olmasına bağlıdır. Yani bu dört kötü huyun temizlenmesine bağlı. Bu dört kötü huy temizlendiği zaman nefis mutmainne oldu. Aynı zamanda imanda hakiki iman olmuş oldu. Ya Rabbi nasip eyle. Amin. Bu Nakşibendi çarşısında bu satılıyor. Ee, Nakşibendi pazarında, Nakşibendi alışveriş merkezinde bu nefsin mutmainne olması satılıyor. İman, hakiki iman satılıyor. Alanlara ne mutlu. Ve mâ lem tatmainne, mutmainne olmadıkça en nefsü nefis la tütasavvaru, düşünülemez ne en necatı kurtuluş. Yani imanın suretinden kurtulmuş olamıyorsun. Tabi mertebesi var. Yani şimdi diyelim ki nefsin dört kötü huyu var. Diyelim nefsin dört kötü huyu diyelim yüz derece. E şimdi ilk mertebesinde olanla diyelim mesela yüz nokta kirliliği var bu nefsin. Biri var ki doksan dokuz noktayı silmiş. Bir tane kalmış. O bir noktada kalmış olduğu müddetçe iman suret. Ama ilkine benzemez hiç. Temizliğe başlamamış henüz. O da surette, o da surette. Bu şuna benzer. Diyelim ki sarf sınıfı var.
Sarf sınıfı var. Biri var dönem bitmek üzere. Bir hafta kalmış. Biri var yeni başlamış. Soruyorsun hangi sınıftasın? Sarf sınıfı diyor. O biri o da sarf sınıfındayım diyor. Ama onun bir hafta kalmış bitmesine. Ayna değil bu. Ha. Ama sonuçta ikisi de sarf sınıfında. Dolayısıyla şimdi buyurdu ki bu nefis mutmainne olmadıkça kurtuluş tasavvur olunamaz. Yani o şahsın imanı daha hala mecazi iman. Kurtulmuş değil. Ve la tasilu ulaşamaz, ulaşmış olmaz. En nefsü nefis nereye ila mertebetel itmi'nani itmi'nan mertebesine ulaşmış olamaz. Ma lem tüsellat ma lem tüsallat musallat olunmadıkça aleyha o nefsine siyasetül kalbi, kalbin siyaseti. Peki ve siyasetül kalbi, kalbin siyaseti nedir? İnnema ancak ancak teteyesseru müyesser olur. İzâ kâne olduğu zaman el kalbi kalp ne olduğu zaman ferigan boşalmış neyden? Min cemî'i mâ huve, o her şeyin tamamından ki o da min kıbelin nefsi, nefis tarafındandır. Nefis tarafından gelen şeylerin tamamından kalp ayrılmadıkça, evet ayrıldığı zaman e, o bu durumda kalbin siyaseti müyesser olmuş oluyor. Bu şekilde demek ki kalpte masiva tamamen boşaldığı zaman kalp işe el almış oluyor. O zaman kalbin siyaseti nefsin üzerine musallat olmuş oluyor. Ve hasalet hasıl olduğu zaman da lehun içinde es-selameti kurtuluş, o kalp için selamet hasıl olduğunda neyden selamet? Minet tealluki, alakadan. Ne ile alaka? Bima sivel hakkı sübhanehu. Noksan sıfatlardan münezzeh, kemal sıfatları muttasif olan hakkın gayrısında olan şeylerle alakadan kalbin selameti meydana geldiği zamanda kalbin siyaseti o zaman müyesser olmuş oluyor. Burada demek iki şey düşündü şu anda. Bir, kalp. İki, nefis. Kalp masivadan tamamen ayrıldığında o zaman kalbin hakimiyeti başlıyor nefse. Şimdi bazı mektuplar buyurur ki kalbin masivadan tamamen selamet bulması bu yüce olan Nakşibendi yolun ilk adımı. Bu da çok önemli. Ha?
Büyükşehir Efendi Kuddesi Ruh'da buyuruyor ki, kalbin masivadan arınmış olmanın alameti de şudur diyor. Çok acayip diyor. Cihanın varlığıyla olmaz oluşat. Dahi yok olsa gam çekmez üstad. Çoğalmaz melurabet oldu irşad. Bu alem selb olup kalp oldu abad. Taaşşuk yok şuna gel gidelim, cemali ve kemali seyredelim. Büyüklerin işi başka be hakikaten ya. Ama Allah'a hamdolsun ki bunları konuşuyoruz. Hakikaten çok şükür. Yani. Ne buyuruyor? İlk adımın alameti kalpten masivanın tamamen ihraç olduğunun, yani ilk adım olan fenafillahın alameti. Buyuruyor ki, cihanın varlığıyla olmaz oluşat. O zat kalbi fani olmuş, kalpten masivayı ihraç etmiş olan zat, bu cihanın tamamı onun olsa hiç sevinmezmiş. İyi anlayın buraya. Ben önce anlayayım. Dahi yok olsa gam çekmez üstad. Bir zaman sonra da mülkü olan o cihan elinden çıksa hiç de üzülmezmiş. Allah Allah. Hakikaten şimdi ben şimdi Efendimiz'i hatırlıyorum. Kudüs Ruhu, şimdi onun az çok onun karakterini herkes bilir. Şimdi düşün ki Efendimiz tesbih elinde o güzel o makamda oturuyor mesela. Gelse biri dese ki Efendi Hazretleri müjde müjde müjde. Ne oldu? Size İstanbul'un tamamı verildi. Benim bilmem şöyle der. Ya öyle mi? Devam. Hiç bildiğim öyle der yani. Ya öyle mi? Ya öyle mi falan değil. Bizi birisi ufak bir şey değilse uuu. Bir zaman sonra dense ki ya Efendi Hazretleri, hani demiştik ya İstanbul size verildi. Mülkü, tapusu. Ya özür dilerim, şimdi de bir tekrar bir haber geldi. Tekrar geri alındı elinizden, bu çıktı. Aynı tepki. Ya öyle mi? Devam. Çünkü onlar bulacağını buldu.
İstanbul ne ki? Cihan ne ki? Cihanın sahibini buldu onlar. Bu da daha henüz ilk adım. Kalp fani oldu. Daha ruh var, daha sir var, daha hafisi var, daha ehfası var, daha nefsi mutmain olması var. Bu sayılan, sayılanların kemalatının tamamı kemalatı velayetle alakalı. Daha önde kemalatı nübüvvet var buyurur İmam-ı Rabbani Kuddesirruh. Ya Rab cümlemize nasip eyle. Amin. Cihanın varlığıyla olmaz ol şad. Dahi yok olsa gam çekmez üstad. Çok almaz meyl-i rağbet oldu irşad. Çünkü artık onun sağa sola meyli kalmadı. Kalp irşat oldu. Bu alem selb olup kalp oldu abad. Bu alemin tamamı gönlünden silindi, kalp abad oldu. Ben diyorum ki acizane, bu Allah dostunu anlamak için kişi kendisine baksın. Yani el eşyâ tenkişu bi ezdâdiha diye bir ibare vardır. Eşya zıtları inkişaf eder. Siyah anlaman için beyaz bilmen lazım. Sıcağı anlaman, soğuğu anlaman lazım. Bu kamili, mükemmel mürşide anlamak için benim gibi cahili anlaman lazım. Tabi. Ne demek yani? Onların hali bizim, bizim halimiz onların hali gibi. Şimdi onların cihanla hiç alakası yok. Cihan onların olsa sevinmezmiş. Elden çıksa üzülmezmiş. Kimin gibi? Bizim gibi. Ne demek yani? Şimdi diyelim inşallah işrak namazını kılacağız. Biraz sonra. Sevabı ne bana söyleyin? Bir hac, bir ömre. Ne kadar sevineceğiz? O kadar işte. Sanki hak kıldık, hak kılmadık. Kim gibi? Ehlullah gibi. Dünya ona ha verildi, ha verilmedi. Burayı anlatabiliyor muyum bilmiyorum ki. Ha. Peki diyelim ki faraza işrak kaçırdık. Ne kadar üzüleceğiz? Hiç. Ha kıldık, ha kılmadık. Ha kaçırdık, ha kaçırmadık. Kim gibi? Ehlullah gibi. Ehlullah'ın ahiretle, ehlullah'ın dünya ile alakası ne ise neredeyse bizim de ahiretle alakamız o.
Bilmiyorum anlatabiliyor muyum ki? Ama dense ki yok yok bir hac, bir ömre sevabı vermeyeceğiz. Ya bir ömre, bir ömre, bir hacın parasını vereceğiz. Ula şakası bile güzel be. Sen ne diyorsun? Hayali bile hayal, hayal. Sen ne? Allah, bir hac bir ömre kaç para? on bin dolar. Ah be. Nasıl mutlu oluruz? O işrağı nasıl kılarız? Hah. Ehlullah'ın ahiretle, dünyayla alakası ne ise bizim gibi zavallıların da ahiretle alakası o. İnşallah adam oluruz be. Hakikaten. Ama yolundayız inşallah. Tabii. Öyle. Onun için ne buyuruyor Efendimiz Ruhu? Bak şimdi o nasıl kaçırıyor şimdi bizim parayı, bir hac bir ömrenin parası verilse, ula sülalede kıl, namaz kılmayan kalmaz be. Biz burada olsak bile dahi evdekini ararız. Cır cır cır, aman kaçırma, aman kaçırma. Hanım, kızım, torunum kaçırma niye? Niye kaçsın ya Allah Allah ya? Şimdi bizim o dünya metaına olan düşkünlüğümüz nasılsa Ehlullah'ın da ahiret metaına düşkünlüğü öyle. Ne burada Efendimiz Ruhu? Kuşluk namazını terk etmektense Mahmud ölsün daha iyi. Hah. Gördün mü? Biz parayı nasıl kaçırmıyoruz? Onlar da farzı kaçıramaz. Vacibi öyle, sünneti öyle, edebi öyle. Ya Rabbi aynı duyguyu nasip eyle. Amin. Bu ne ile alakalı? Bu anlatılanlarla alakası var. Geçiyoruz. Ve alametu selametihi, kalbin selametin alameti min zalike min zalike taalluki, bu masivale alakadan kalbin kurtulmuş olmanın alameti nedir? Nisyanuhu masivallahu teala ve tekaddese, yüce ve mukaddes olan Allah'tan başkalarını unutmaktır. Şöyle burada Efendimiz Sırrı, bu unutmak bizim bildiğimiz gibi unutmak değil buyurlardı. Bu batın işi buyurlardı. Yani ben şimdi diyelim ki kalemimi unuttum nerede? Gözlüğümü unuttum nerede? Bunu, bu, bu şekilde unutmak değil. Bu anlatılan unutmak başka bir unutmak. Ve ma bakiye, o şey ki geriye kaldı. Geriye kaldıkça ne miktarı şa'retin, kıl miktarı bir şey, mine şuur bil gayri. Gayr, Mevla'dan başkasıyla Olan şuurdan, anlayıştan, hatırlamadan kıl miktarı kaldığı müddetçe fesselametü selamet, kalbin masivadan selamet bulmuş olması be'idetun uzaktır. Sonuç fetuba, müjde olsun limen okula ki selleme teslim etti kalbi o kalbini li Rabbi Rabbine. Ve sa'i çalışmak ila en teşerrefe şerefleninceye kadar ne el kalbu kalp ne ile bis selameti masivadan kurtulmak ile kalp şerefleninceye kadar çalışmak, gayret etmek, daha ve yencerral emru ila itmi'nanin nefsi, nefsin mutmainne oluncaya kadar işi çekilmesi nedir? Lazımun, lazımdır. Zalike işte bu fazlullahi, Allah'ın fazludur. Lütfudur, yu'tihi onu verir men yeşâ'u dilediğine. Ve Allah Allah Celle Celaluhu zül fazlil azimi, büyük fazıl sahibidir. Ve selamu selam olsun. Risale-i Kutsiye. <clears throat> Şu göstermek diler Sübhan kemali, göründü pes celali ile cemali, cenahayndir bilir var ehli hali, esere zil nehari ile leyali. Bu berzahtan geçip çıkıp hak edelim, cemali ve kemali seyredelim. Büyük Şeyh Efendi Kuddise Sirruhu Hazretleri bu beytte Allah'ı bilmeye çalışanlara büyük bir ders veriyor. Şu göstermek diler Sübhan kemali, çünkü Sübhan olan Mevla Teala kemali göstermeyi diler. Böyle olunca göründü pes celali ile cemali. Bu sebepten dolayı celal sıfatı da cemal sıfatı göründü. Pes bu sebepten dolayı demektir. Cenab-ı Allah'ın lütuf ve merhameti, merhametle tecellisine cemal dendiği gibi bunun mukabili olarak kahır ile tecellisine de celal denir. Celal sıfatı Allah-u Teala'nın azamet ve kibriya sıfatıdır. Mevla Teala kahir ile tecelli ettiğinde ortalık fırtınadır. Celal kelimesi bir insan için kullanıldığında bir çeşit öfke manası taşır. Bir insan celallendi ne yapar? Bağırır, çağırır. Mevla Teala'nın cemal sıfatında yumuşaklık vardır. Mevla Teala lütuf ve merhametiyle tecelli ettiğinde ortalık süt limandır. Cenahayn'dır. Bilir var ehli hali. Mevla'nın iki kanatlı hal ehli kulları vardır. Onlar bilirler. Bu kulların derdi hep Allah-u Teala ile olmak ve onu razı etmektir. Ya Rabbi bizleri de öyle et. İlâ şerefin Nebiyyi ve âlihi ve ashabihi ve meşâyihinel Fatiha.